Yılda yaklaşık bir milyon hastaya sağlık hizmeti.
yetmiş iki bin cerrahi girişim.
Ve üç bin doğum.
Acil serviste yılda yüz yirmi üç bin hastaya hizmet.
Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi.
Sağlığınızla ilgili her şey için.
Ege'den Sağlık.
Günaydınlar. Engelsiz Ege Birimi tarafından hazırlanan bir programda daha sizlerle birlikteyiz. Mayıs ayının programında size yine bir kitap tanıtacağım ve bir film tanıtacağım. Aynı zamanda kronik hastalıklardan kaynaklanan ya da doğumsal hastalıklardan kaynaklanan engellilik konusunda sizlerle birlikte değerli bir konuğumuzla birlikte sohbet edeceğiz. Bu ay size tanıtacağım kitap, görseli alabilirsek arkadaşlar. Peyami Safa tarafından kitabı alalım önce. Evet, tamam. Peyami Safa tarafından yazılan dokuzuncu Hariciye Koğuşu. Bundan önceki aylarda tanıttığımız kitaplar genellikle yurt dışı kaynaklıydı ama bu bizim kendi öz edebiyatımız içerisinden ve Peyami Safa'nın da aynı zamanda otobiyografik romanını içeriyor. E, Ortopedik engeli olan, osteomiyeliti olan bir e, gencin hem e, sağlık hizmetleri içerisinde yaşadığı durum, hem engeliyle barışması, hem de e, sosyal ortamda e, aşkla dahil olmak üzere kabuliyetiyle ilgili e, güzel bir roman. E, Öğrencilerimin söylediği gibi ince bir roman, kolaylıkla okunabilir bir roman ve e, ücreti de oldukça ucuz. Okumanızı tavsiye ediyorum. Kendi içimizden, içimizden çıkan bir roman olduğu için. Bu ay size tanıtacağım film ise iki bin on dört filmlerinden. Evet, onun da görselini alalım. Her Şeyin Teorisi, yönetmen James Marsh tarafından yapılan bir film. Burada Stephen Hawking tarafından, daha doğrusu Stephen Hawking'in yaşam öyküsünü anlatıyor. Biz Stephen Hawking'i genellikle astrofizik alanında tanıyoruz ama aslında onun nasıl bir doğuşta olmayan ama sonradan edinilen bir engelliliği nasıl olduğu, aile hayatı, eşinin onunla ilgili durumlara yönelik katkısı ve tabii asıl önemlisi üreten bir birey olmasıyla ilgili durumu bu filmde ayrıntılarıyla görüyoruz. Çok güzel bir film. O yüzden izlemenizi tavsiye ediyoruz. Şimdi buradan hareketle konumuzu tanıtalım. Bu ay sizlerle birlikte olacak konuğumuz Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Kalp ve Damar Cerrahisi Anabilim Dalı, Çocuk Kalp ve Damar Cerrahisi Bilim Dalı Başkanı Sayın Profesör Doktor Yüksel Atay bizlerle birlikte. Günaydın, hoş geldiniz.
Ee, Yüksel hocamızla bugün konuşacağımız temel konu bizim konjenital yani doğumsal kalp hastalıkları ve buradan kaynaklanan engellilik durumları nelerdir? Çünkü biliyoruz ki bazı durumları, örneğin Down sendromunu biz sanki bir zihinsel engellilik gibi görüyoruz ama beraberinde var olan onunla birlikte diğer e, rahatsızlıklar da var. Down sendromlu bireylerde en başta kalp rahatsızlıklarıyla ilgili. Kendisiyle bu konuda e, sohbet edeceğiz. Evet Yüksel Hocam, e, doğumsal kalp hastalıkları ve bunun engelliliğe dönük e, kısmını nasıl e, sınıflayalım? E, nasıl görüyoruz e, doğumsal kalp hastalıklarını?
Çok sevgili, çok değerli Hatice Hocam, öncelikle bu programa e, beni dahil ettiğiniz, programınıza konuk ettiğiniz için size çok teşekkür ederim. E, böylece e, engellilere farklı bir bakış açısı e, yakalamayı e, amaçladık. Hiç olmazsa e, bizim doğumsal kalp hastalıklı çocukların da bazı engellerle boğuştuğunu ve e, hayatlarına bu şekilde devam etmek zorunda olduklarını e, burada dile getireceğiz. Onların sesi olmaya çalışacağız. E, bu konuda gerçekten size çok teşekkür ediyorum. E, doğumsal kalp hastalıklı e, çocuklar dediğimizde tüm doğumlara baktığımızda tüm doğumların yaklaşık yüzde biri, daha ayrıntılı bir ifadeyle binde sekizi, binde sekizi yaklaşık doğumsal kalp hastalıklı olarak dünyaya gelmektedir. Ve bunların binde dört buçuğu bunların düzeltilebilir patolojilerdir. Ve bir kısmı da gerçekten ağır, düzeltilmesi zor, hastaya gerçekten bir engel teşkil eden patolojilerdir. Bunların içerisinde siyanotik dediğimiz mor doğan, yani yeterince oksijen taşıyamayan, akciğerlerindeki oksijeni yeterince kana ulaştıramayan, dokularına ulaştıramayan ve bunun da nedeni kalp olan çocuklar ayrı bir kategoride inceleniyor. Siyanotik doğumsal kalp hastalıkları ya da mor olarak doğan ve bunun nedeninin kalp olduğu çocuklar ayrı bir kategoride inceleniyor. Bunlar hep hayatı boyunca aslında bir takım engellerle boğuşmak zorundalar. Efor kapasiteleri hep sınırlı çocuklar bunlar. Neden efor kapasiteleri sınırlı? E çünkü yeterli oksijeni dokulara ulaştıramadıkları için e, yaptıkları eforlarda hep geri kalmaya, e, geri kalmak zorundalar. Aynı okullara gittiklerinde, yaşıtlarıyla beraber gittiklerinde bir kere görünüm olarak görünüm olarak diğerlerine göre daha mor çocuklar bunlar. Daha mor oldukları için de dikkat çekiyorlar. Dikkat çektikleri için dışlanma söz konusu olabiliyor bunlarda. Diğer çocuklar bunlara yanaşmakta zorluk çekiyorlar, arkadaşlık kurmakta zorluk çekiyorlar. Bu da bir engel teşkil ediyor. Aynı zamanda bunların fiziksel aktiviteleri de geri kalmış durumda.
Kısıtlı.
Kısıtlı, geri kalmış durumda. Çünkü yapmaya çalıştıkları eforu tamamlayamıyorlar. Tamamlamak istediklerinde yoruluyorlar ve kendilerini geri plana atıyorlar. Tabii bu çocukları yaşama bağlamak, Bunları okulda e, zeka olarak bunların birçoğu çok iyi zaten. Hiçbir farkları yok diğer çocuklardan. E, <clears throat> duygusal olarak da hiçbir farkları yok ama işte bu geri kalmışlıklarını onların e, yenebilmek için bizlerin desteğine elbette ihtiyaçları var. E, bu e, siyanotik doğan çocuk e, kalp hastalıklarının bir kısmını biz düzeltebiliyoruz. Yaptığımız ameliyatlarla bunları e, hiç olmazsa daha yüksek bir oksijen seviyesine taşıyabiliyoruz. Amacımız yüzde doksan beşin üzerinde bir oksijen seviyesine bunları ulaştırabilmek. Bir kısmını da ulaştıramıyoruz. Ulaştıramadıklarımız yüzde seksen seksen beşlik bir oksijen seviyesiyle yaşıyorlar ki bunlar gerçekten hayatlarında çok zorlanan çocuklar. Ulaştırabildiklerimiz de hep hayatı boyunca takip gerektiren çocuklar. Yani bunları biz düzeltme ameliyatlarını alsak da tam olarak düzeltmeye çalışsak da e, bazı e, kalplerindeki bozukluklardan dolayı hep takip altında kalmak durumdalar ve e, bu takipleri esnasında bazı problemler de yaşayabiliyorlar. Onları ayrıca düzeltmek gerekebiliyor. Yani ardı arkasına birkaç ameliyat geçirmek zorunda da kalabiliyorlar. Ve <clears throat> bütün bunlar onların hep yaşamlarını kısıtlayıcı bir engel teşkil ediyor. E, yani siyanotik doğumsal kalp hastalıklarını bunu ayrı bir kategoride ve engelliler içerisinde hem bunların fiziksel durumları hem de bu içerik, duygusal içerikleri anlamında ayrı bir şekilde incelemek gerekiyor ve özellikle okul yaşantılarında zorlanabiliyorlar, dediğim gibi dışlanma vesaire gibi.
E, engel engelli raporu alıyor mu bu?
Onlara destek olmamız gerekiyor.
Yani, yani alınabiliyor mu?
Elbette.
Bu engel oranı nedir yani?
Elbette, elbette. Bunların bir kalp hastalığı olduğu için tam olarak yüzdelerini bilmiyorum. Onları tabii raporu verenler daha iyi değerlendiriyorlar. O birimde hiç çalışmadım ama çalışan arkadaşlarımız var. yüzde otuz civarı bir engeli zaten direkt olarak alıyorlar ve bunlara ilave başka problemleri varsa, özellikle e, o e, kalp yetmezliğine doğru bir gidiş varsa, ki bunların birçoğunda olabiliyor kalp yetmezliğine doğru gidiş, o zaman engellilik oranları birden artıyor. Çünkü fiziksel aktiviteleri gittikçe kısıtlanıyor. Tabii ki böyle bir rapor bunlar alıyorlar e, ve e, aileler bunu biliyorlar zaten ve biz onlara da e, öneriyoruz, hani gidin raporlarınızı çıkartın alın diye. Çünkü bu raporlar sayesinde bazı avantajlar elde edebiliyorlar. E, bu onları alma hakları var elbette, e, siyanotik kalp hastalıklarının var. Düzeltilse dahi var. E, doğumsal kalp hastalıklarına e, ikinci bir parantez açtığımızda e, bunların bir kısmı bu hastalıkların bazı sendromlarla birlikte seyrediyor. Mesela Down sendromu ile birlikte seyrediyor. Bunlar mor çocuklar değil ama zeka olarak geri kalan, biliyorsunuz e, bir kromozom problemi yüzünden e, bu çocuklarda Down sendromu ve buna bağlı kalp hastalıkları da gelişebiliyor. Mesela Down sendromlarda en çok görülen kalp hastalığı endokardiyal yastık defekti dediğimiz hem kapak problemlerini hem de kalbin içerisindeki bazı delikleri bir arada taşıyan bir hastalık grubu. Ağır bir hastalık grubu gerçekten. Bu bunlarda da aynı şekilde düzeltme prosedürleri yaptığımızda o kapakları nedeniyle hep takip gerektiren bir, bir prosedür bunlar ve o takipleri esnasında bazılarında kapak değişimi de gerekebiliyor bu çocuklarda. Bunlar da ağır bir kalp hastalığı olduğu için yine onun bir engeli var. Aynı zamanda onlarda zeka engeli de var. Yani zeka olarak da bunlar bir miktar geri kalıyorlar ve geri kaldıkları için buna bağlı bazı engelleri de var. Yine Down sendromunun yanında bu tabi zeka engeli, bir de bedensel engelli böyle doğumsal kalp hastalıkları da var. Ee, mesela Holt-Oram sendromu gibi ki kalbin içerisindeki bazı deliklerle birlikte ekstremite deformitelerini görüyoruz bu çocuklarda. Mesela parmakları fazla parmak olabilir ya da eksik parmak olabilir ya da e, bu fokomeli dediğimiz türden e, ön kolun olmaması söz konusu olabilir. Elin direkt olarak kola bağlanması söz konusu olabilir. Yine el deformitelerinin birçoğu bunların içerisine giriyor. O Holt-Oram sendromunun içerisine giriyor. Yine e, Williams sendrom dediğimiz başka bir sendrom tipi var. Bunlarda da aort e, stenozu, özellikle supravalvüler dediğimiz kapağın, aort kapağın hemen üzerinde meydana gelen darlıklar e, bunlarda çok görülüyor. Tipik bir yüz şeyleri var. Yine zeka olarak biraz geri kalıyorlar bu çocuklar. Yani doğumsal kalp hastalıklarına baktığımızda bunların e, hem bedensel engelleri, hem zihinsel engelleri, hem de e, bu e, mor doğuma ait olan e, yine e, fiziksel aktivitelerini kısıtlayıcı engelleri söz konusu. Ve aileler hep bu konuda e, bilgilenme ihtiyacı duyuyorlar. Ailelere mutlaka bu çocukların işte okul yaşantısında bazı problemler yaşayabileceği, psikolojik desteğe ihtiyaçları olabileceği hatırlatılmalı. Biz hep hatırlatıyoruz ailelere e, karşılaştığımız zaman. E, yine öğretmenlerinin bunlara destek olmaları lazım. E, tabii e, arkadaşlarının e, nasıl destek olacağı oradaki gruba bağlı. Tamamen dışlanabiliyorlar da, tamamen içine de girebiliyorlar. Bizim böyle çocuklarımız işte okulda problem yaşadıklarında biz onlara e, psikiyatrik destek e, sağlama amaçlı çocuk psikiyatrisine yönlendiriyoruz onları. E, biz e, hastanede yattıkları dönemde de bunu fark ediyoruz. İçine kapanık çocuklar karşımıza çıkabiliyor. Onları hemen çocuk psikiyatrisiyle konsülte edip e, gerekli yönlendirmelerini yapmaya çalışıyoruz. E, bunun yanı sıra bu çocuklarımızın bazıları tabii e, erişkin yaşa geliyorlar. Yani e, yirmili yaşlar ve üzerine geçtikleri zaman e, evlenmeleri söz konusu olabiliyor. Evlenmek isteyebiliyorlar, arzu ediyorlar. Gerek kız olsun gerek erkek olsun ki çok haklılar. Biz onlara o yönde de destek olmaya çalışıyoruz. Çünkü bir kısmını gerçekten e, evlense de doğum yapması çok zor. Ee, öyle fiziksel aktiviteleri kısıtlı ki nasıl doğum yaptıracaksınız? Ee, onu da hem erişkin kardiyolojisi hem çocuk kardiyolojisi hem biz yakinen takip edip gerektiğinde psikiyatriden de destek alıp e, onların e, çocuk doğurmalarına da yardımcı olmaya çalışıyoruz. Çünkü gerçekten zor bir sürece giriyorlar. Hem evleniyorlar hem çocuk yapmak istiyorlar. E, tabii e, bu kolay bir şey değil. Bütün bunlara destek olmak için bu çocuklara uğraşıyoruz. Ailelerine ayrı destek oluyoruz. Okulda ayrı destek oluyoruz. Çocuklara ayrı destek vermeye uğraşıyoruz. Doğumsal kalp hastalığı.
Çok güzel.
Şimdi e, tanımladığınız bazı sendromlarda aslında gözle görülebilir bir engellilik var. Örneğin fokomeli gibi, yani elin e, olmaması ya da fazla parmak olması gibi e, durumlar veya Down sendromu gibi.
Evet, evet.
İlk önce aslında gözle görülebilir bir engellilik e, göze çarpıyor, değil mi?
Söz konusu. Hı.
Onun arkasından aslında kalple ilgili sorunlar herhalde araştırılması ya da yaşanı, yaşanınca mı ortaya çıkıyor?
Tabii. Hayır, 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 hayır.
Şunu sormak istiyorum.
Evet.
Yani gözle görülebilir herhangi bir engellilik, özellikle sendromik durumlarda o zaman mutlaka sistemik bir bakış açısı mı gerekiyor? Yani kalple ilgili herhangi bir sıkıntı.
Elbette.
Bununla ilgili geciş, gecikmiş durumlar var mı? Yani size gelen ya da durum nasıl aslında?
Şimdi eskiden gecikmiş şeyler söz konusu olabiliyordu durumlar. Gerek mor doğanlarda gerekse böyle gözle görülür fiziksel engeli olanlarda bile bir gecikmiş durum söz konusu. Ama günümüzde bu bilgiler çok yayıldı. Özellikle hekimler zaten çok bilgili, aileler de bu konuda bilgili hale geldiler ve böyle doğumlar olduğunda zaten sendromların nereden geldiği hepsi, onlar da genetik çalışmalar da çok biliyorsunuz renklendi ve çok zenginleşti genetik çalışmalar. Bunların olabileceği daha anne karnındayken bile fark edilebiliyor ve fark edildikten sonra ona göre de çocuklar yönlendiriliyor. Bunların hani böyle bir işte Down sendromuyla doğan çocuk mutlaka ekokardiyografiye gidiyor. Çünkü en basiti A S D oluyor. Yani çok basit bir delik olabiliyor veya çok ağır işte endokardiyal yastık defekti gibi kompleks bir anomaliyle de karşı karşıya kalabiliyor çocuk ya da yarım kalpli çocuklar ortaya çıkabiliyor bunlara bağlı olarak. Hemen öyle bir Down sendromu doğan çocuğun bir ekokardiyografik incelenmesi isteniyor zaten. Direkt hemen onlar. Onun yanında yine böyle ekstremite anomalileri de bu sendromlar artık bilindiği için, çok yerleştiği için hemen e, çağrılıp gerekli kardiyak incelemelerde bulunuluyor bunlara. Yani e, günümüz şartlarında e, böyle bir atlama çok söz konusu değil. Yani daha anne karnındayken bile e, bunların tanısı konabiliyor ve başına gelebilecekler ailelere çoğu zaman anlatılıyor. E, tabii e, bazı yarım kalpli çocuklar var. Bunlara anne karnında e, tanı koymak zor. E, çünkü anne karnında pulmoner dolaşım olmadığı için tek tip bir dolaşım var anne karnında. O da sadece sistemik dolaşım, yani çocuğun temiz kanının dolaşımı var. Akciğerler suyla dolu olduğu için anne karnında bu dolaşım yok. Çocuk e, oksijenlenmesini plasenta aracılığıyla anneden sağlıyor. E, ve bir takım delikler var anne karnında. Oralardan bypass yapıyor e, çocuk kanı. Bypass yaptığı için de ve pulmoner dolaşım dediğimiz, yani kirli kan dolaşımı olmadığı için çocukta bazı patolojiler atlanabiliyor ama doğduktan sonra bunlar hemen zaten tanı konuyor. Yani doğduktan sonra çocuğa hem kirli kan dolaşımı lazım hem temiz kan dolaşımı lazım. Bunun ikisini bir arada kullanabilmesi lazım çocuk ve bunlardan bir aksama olduğunda zaten hemen anında ortaya çıkabiliyor ve ama çoğu hastalığa daha anne karnındayken tanı koymak e, ve ondan sonra da gereken müdahaleleri yapmak mümkün. Atlama ya da işte böyle bir hani e, tanıyı daha sonradan koyma e, biraz geçmişte kaldı günümüz şartlarında. Artık e, çok daha erken tanı konuyor ve hani biz bu e, özellikle Mor doğan çocukların e, hiç tedavi görmeden işte yirmili yaşlara gelmiş çocukların yaşadıkları çok ciddi problemler var. Bunları görmüyoruz artık ve bu çok sevindirici bir şey.
Çok çok sevindirici.
Çok sevindirici bir şey. Bunları görmüyoruz. Bunları görmek zaten istemiyoruz çünkü onlar da o kadar geç kalınmış oluyor ki bazı müdahaleleri yapsak bile birçok organda problem gelişmiş oluyor. E, siyanotik beslenmeye bağlı, yani oksijensiz beslenmeye bağlı beyinde, karaciğerde, akciğerde, kalbin kendisinde problemler oluşuyor.
Tabii.
Bu problemler kalıcı oluyor. Maalesef geri döndürülemiyor. O yüzden erken yakalandığı için bunların birçoğu e, tedavi edilebiliyor. Fakat yine de e, bu tip hastalıklarda e, örneğin Down sendromuna bağlı ağır böyle işte e, siyanotik doğmuş e, çocuklar da olabilir. Çok ağır patolojiler. Bunlarda maalesef e, yaşam yüzde altmışlar civarında, yani yüzde kırkını bunların kaybedebiliyoruz ama birçok hastalıkta, doğumsal kalp hastalıklarında biz bu oranı yüzde beşe kadar çektik günümüz şartlarında.
Çok güzel.
Yani bu böyle doğan çocukların yüzde doksan beşini yaşatabiliyoruz. Ha, bazı engellerle beraber yaşıyorlar ama olsun, en azından yaşatabiliyoruz.
Yaşadı.
Bunları e, kaybetmiyoruz. Maalesef yüzde beşlik bir kısım var. E, bu bazı ağır hastalıklarda yüzde onlara kadar çıkabiliyor. E, tüm doğumsal kalp hastalıklarının içine koyduğumuzda e, iyi bir merkez denebilmesi için bir yere yüzde dokuz, yüzde sekizlik bir e, ölüm yüzdesiyle çalışıyor bu iyi merkezler günümüz şartlarında. E, bazı ama çoğu hastalıkta bunu yüzde beşe kadar e, çekebildik dediğim gibi. Fakat yine de tabii bu e, hastalar, e, bu yaşayan yüzde doksan beş, bunların birçoğu bazı engellerle beraber yaşamayı öğrenmek zorunda. Gerek ailesi, e, gerek okuldaki e, çevresi, gerek de kişinin kendisi tabii ki.
Kendisi.
Kendisi bunu öğrenmek zorunda.
Peki şimdi bazı erken tanı olanakları arttı ama e, yani sizin size gelene kadar da aslında son nokta değil mi? Yani cerrahi nokta son nokta. Peki bu tür doğumsal e, kalp hastalıklarıyla ilgili durumlar acaba arttı mı? Yani ya da bunda bir çevresel faktörler var mı? Gözleminiz ne bu konuda?
Şimdi e, tabii arttı demek e, çok zor. Hani bilimsel bir dayanak e, sunmamız lazım arttı diyebilmemiz için. E, tabii tanı olanaklarının artması bunları daha çok fark etmemize e, yol açıyor e, elbette.
Yol açın.
Ama tabii nedeni nedir diye baktığımızda e, doğum sayısının artması bunun bir nedeni zaten. Yani doğum sayısı arttıkça bu tip e, problemlerin görülme olasılığı artıyor.
Olasılık artıyor o zaman.
Tabii doğal olarak artıyor. E, doğum sayısı arttı günümüzde. Hani daha fazla doğum, e, daha fazla e, bu tip hastalıkların görülmesi demek. Yine tanı olanakları arttı. E yine tanı olanakları arttığı için de bu tip hastalıkları daha fazla fark ediyoruz artık ve fark edip bunları çözüme kavuşturmaya çalışıyoruz. Ama bunların birçoğu bu tip hastalıkların, hani aileler de çok soruyorlar ya bu benim başıma niye geldi? Bunların birçoğu genetik zaten. Yani genetik olarak Problem olduğu için işte anneden gelen yarım hücre, babadan gelen yarım hücre birleşiyor ve bir hücre oluşturduktan sonra çocuk meydana geliyor ve bunlar bölüne bölüne oluşuyor. Buradaki yanlış eşleşmeler bu, bu çeşit hastalıkları doğuruyor esasen baktığınızda. Embriyolojik hayattaki yanlış e, kromozom kodlamaları, yanlış eşleşmeler bunları ortaya çıkarıyor. Yani çoğu genetik. Peki çevresel etkilerin bu genetikteki problemlere ne kadar katkısı var diye baktığımızda elbette e, yani işte hava kirliliğinin, e, kozmetiklerin, e, ne bileyim yani e, bu tip bazı e, çevresel faktörlerin, annenin kullandığı bazı ilaçların elbette buna etkisi var, muhakkak var ki bilinenler hemen yok ediliyor. Hani bilinen bunu fark ediliyorsa bu tip bir şey. Şimdi annelere deniyor ki fazla kozmetik malzeme kullanmayın hamileliğinizde.
Ne, nedir o kozmetik malzemeler?
E işte bu saç boyaları özellikle bunların içerisindeki maddeler hamilelik esnasında, özellikle hamileliğin ilk üç ayında, yani ilk üç ayında bunlar çok etkili.
Hamilelik sırasında mı yoksa hamilelik öncesinde mi? İlk üç ayında.
Daha sonra çok fazla etkisi olmuyor ama ilk üç ayında annenin özellikle kullandığı ilaçlar, yediği besinler, işte aldığı gıdalar, bunun yanı sıra kullandığı bütün kozmetik ürünler, ilaçlar hepsi çok etkili. O yüzden ilk üç ayında anneler bir miktar kısıtlamaya gidiyorlar ve o dönemi atlatmaya çalışıyorlar. Yani o bölümün erken safhasındaki dönemi. Daha çok onlardan meydana geliyor çünkü bu tip anomaliler. Ama tabii e, asıl faktör genetik ve genetiğin içerisindeki fazla doğum, doğum miktarının artması e, bizi e, bu, bu tip hastalıkların daha fazla görülme riskine doğru götürüyor maalesef.
Peki yurt dışında e, durum nasıl ya da bizde nasıl? Yani toplumlara göre e, erken tanıyla birlikte e, saptanan bu tür e, engellilik durumlarında tahliye söz konusu mu? Ya da hani bazı sosyologların şöyle görüşleri var. Yani e, erken tahliyeler genellikle toplumun e, çeşitliliğini bozuyor. O yüzden müdahale etmeyelim diye bir görüş de var. Yani bu konuda e, hem yaşananlar neler hem sizin görüşünüz nedir?
Şimdi tabii erken tahliye edilmesi bu tip çocukların anne karnında görüldüğü zaman, dediğim gibi bu patolojilerin büyük çoğunluğu aslında düzeltilebilir patolojiler günümüzde. Ve o yüzden hani erken tahliyeye karar verirken bir konseyin bunu karar vermesi lazım. Buradaki o kurulun karar vermesi lazım. Bu kurulda kim olacak? Elbette bir kadın doğum uzmanı olacak, bir çocuk kardiyoloğu olacak, bir çocuk kalp damar cerrahisi olacak, hatta bir psikolog olacak. Bunlara göre karar vermek lazım bu çeşit tahliyelere. Çünkü çoğu düzeltilebilir patolojiler, bazen düzeltilebilir bir patolojiyi de tahliye etmiş olabilirsiniz. Ama bazı anomaliler var ki gerçekten çok ağır. E, yurt dışında özellikle hipoplastik sol kalp dediğimiz sol kalbin hiç gelişmediği bazı anomaliler var. E, hiç olmadığı, yani kalbin temiz kan basan sistemlerinin, temiz kan toplayan ve temiz kanı basan, temiz kanı taşıyan sistemlerinin kalpteki iki tane kapak da dahil olmak üzere, ki dört tane kapağımız var kalpte, ikisi de dahil olmak üzere olmadığı, gelişmediği durumlar söz konusu. Bu çok ağır bir patoloji. İşte bunların erken tahliyesine yurt dışındaki bazı ülkeler karar vermiş ve direkt olarak bunu uyguluyorlar.
Onlar anneye de sormuyorlar. Yani bu diyorlar yaşamla bağdaşmayan bir durum. Çünkü gerçekten yaşatılması zor bir patoloji bu. Direkt onlara, ama ülkemizde böyle bir şey yok. Burada anneye soruluyor özellikle ve aileye soruluyor. Karar verilse dahi bununla ilgili. Bazı aileler buna karar veriyor. Bazıları da doğurtuyor. Çoğu ailenin ben doğurttuğunu gördüm. Yani bunlar doğumunu sağlıyor ve ondan sonra gereken işlemleri yapılıyor. Yaşam oranları çok düşük bu tip çocukların. Gerçekten yaşatılabilme oranları çok düşük ama ben bu tip kararların hepsine saygı duyuyorum. Sonuçta aile doğurmak isterse böyle bir çocuğu doğurabilir. Çünkü günümüz teknolojisinde belli şartlarda bunlar yaşatılabiliyor ve yaşatıldıkları da gösterilmiş. Hani daha anne karnındayken tahliye edelim diyen devletler de diyorlar ki bunlar çok ağır ekonomik bir yük hem aileye hem devlete hem topluma. Bunları yaşatmak çok güç. Çünkü böyle çocuklar doğduktan sonra biz bazı ameliyatlar yapsak da bunlar otuzlu kırklı yaşlarda kalp yetmezliğiyle tekrar geri geliyorlar. Çünkü yarım kalp çocuklar ve tekrar bir kalp nakli gerekiyor bunlara. Böyle bir seyir izliyorlar. Onlara da hak vermek lazım o yönden baktığınızda gerçekten ağır bir yük. E, tabii e, burada sonuçta ailenin e, ve hekimlerin ortak kararı söz konusu. E, erken tahliye yapılan durumlarda var ama çok dikkatli olmak lazım. Bazen düzeltilebilir bir patoloji de bu şekilde e, olabilir.
Tahliye edilebilir.
Ha yaşadık mı böyle şeyler? E, nadir de olsa e, günümüz teknolojisinde çok zor. Anne karnında çok ağır patoloji denip de doğup doğduktan sonra gerçekten o kadar ağır olmadığını fark ettiğimiz çocuklar da oluyor gerçekten. Yani bu oluyor ve onları yaşatıyoruz.
Adaptasyon gücü de yüksek herhalde bazen.
Yani burada bunu da hani e, göz önünde bulundurmak lazım e, ailelere bu tip şeyler söylerken gerçekten.
Peki şimdi biz tıp camiası olarak konuşuyoruz ama bu hem kronik hastalık hem de engellilik aslında bizi sosyal başka bir alanda da bağlıyor. Şimdi sizlerin örneğin Down sendromlularla ilgili herhangi bir sivil toplum kuruluşuyla bir işbirliğiniz var mı bu konularda? Yani ya da bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yani böyle bir işbirliği olması gerekir mi? Çünkü bizler bizden talep edilen bir hizmeti veriyoruz tıp camiası olarak aslında. Bir taraftan da yaptığımız işler toplumsal dönüşümü de sağlıyor. Hani bu ilişki nasıl?
Doğru, bizim e, maalesef e, kalp cerrahisi olarak böyle bir bağlantımız yok ama keşke olsa diye insan düşünüyor tabii ki. Yani böyle bir e, sivil toplum kuruluşuyla işte Down sendromlu çocuklara eğitim verirken e, böyle bir şey de yapalım mı e, diye hani böyle bir ilişki içerisine girelim mi? Elbette girelim. Yani onları biz tedavi ederken e, onların sosyal gelişimini de izleyen e, bu şekilde bazı derneklerle e, ortak bazı hareketlerde bulunabiliriz ve e, bazı etkinlikler yapılabilir. Biz bir dönem e, şunu uyguladık. E, özellikle hastanede uzun yatan çocuklarımız oluyordu. Ve kalp yetmezliği nedeniyle uzun yatan çocuklarımıza hastanede eğitimle ilgili bir projeye içine girdik. Uzun yatan çocuklar, özellikle kalp yetmezliği olup da taburcu edemediğimiz ya da bazı cihazlara bağladığımız çocuklar oluyor. Bunlar kalp nakli için sıralarını beklerken hastaneden de dışarı gidemiyorlar. E gidemeyen bu çocuklara işte böyle destekler verdik. Yani onlara okul açtık şeyde e, kliniğimizin içerisinde öğretmenler geldi ve onların eğitimleri hiç olmazsa aksamadan devam ettirmeye çalıştık. Tabii bu tip çocuklar olduğunda öyle destekler alabiliyoruz öyle ama e, Down sendromlarla ilgili herhangi bir sosyal e, toplum kuruluşuyla bir ortaklığımız olmadı bugüne kadar.
Bir de tabii hani e, sağlık hizmetinin içindeki bu yoğunluk da aslında bu tür e, işbirlikleriyle ilgili durumları düşünmeyi de biraz zorlaştırıyor herhalde, değil mi?
Olabilir tabii ki.
Yani
Kesinlikle sosyal olarak hep geri planda kalıyoruz.
hep evet, çünkü tıbbi yönünü biraz daha önce diyoruz.
Yani biz işin tıbbi yönünü yapmaya çalışıyoruz. Ee, onu yaparken tabii sosyal açıdan bir miktar geri kalmış olabiliyoruz.
Evet.
Onu evet. onu tabii onu belki de bize destekleyecek olanlar çocuk psikiyatrisi olabilir. Hani onların e, ya da psikiyatri bilimi olabilir. Onların bize verecekleri destekle biz bazı e, şeyleri e, art, altından kalkabiliriz. Bazı güçlüklerin altından kalkabiliriz gibi düşünüyorum.
Çünkü yıllar içerisinde bu tür olgular, yani yapılan olgular da birikiyor aslında. O biriken olguları hem izlemek, hem bir süre sonra izlerken de hem içine giriyorsunuz, hem ailenin içine giriyorsunuz, hem yaşadıklarını öğreniyorsunuz, hem toplumun onlara ne yaptığını, hem de to- onların topluma ne kattığını hani karşılıklı olarak öğrenmiş oluyoruz.
Elbette.
O aslında ciddi bir zenginlik.
Tabii tabii. Yani biz yaklaşık on beş on altı yıl oldu.
Güzel olabilir o tür bir birliktelik.
Yani iki bin yılından beri e, senede yaklaşık üç yüz kadar böyle doğumsal kalp hastalıklı çocuğa ameliyat hizmeti veriyoruz. Hı hı. Ve e, bunu tabii e, yaklaşık dört ile ya da beş ile çarptığınızda da verdiğimiz poliklinik hizmeti ortaya çıkıyor.
Tabii.
E, ve hani birçok çocuk bize gelip gidiyor. Tabii bunların sosyal olarak da desteklenmesi lazım ve bu tip kuruluşlarla işbirliği içerisine girebiliriz. Çünkü çok e, yoğun bir hasta kapasitemiz var. E, hasta aileleri de bunun içerisine kattığınızda ciddi bir rakam.
Evet, evet.
Ciddi bir rakam. Yani onlara hakikaten bir destek vermemiz gerekebilir bu konuda e, sosyal toplum kuruluşlarıyla.
Evet, çok teşekkürler. Evet, son iki dakikamız bize şöyle genel anlamda ailelere ya da hani bu tür rahatsızlıklar olan kişilere e, hani yol gösterici birkaç cümle e, söyler misiniz? E, bizi izleyen kişiler hani koşa koşa Yüksel Hoca'ya gelsinler mi?
Elbette Hatice Hocam.
Ya da onun dışında başka şeyler yapsınlar mı, basamaklı olarak ne yapsınlar?
Hocam yavaş yavaş <laughs> gelsinler.
Ya.
Koşmalarına gerek yok. E, yavaş yavaş gelsinler. E, zaten e, yoğun bir hasta şeyimiz var, kapasitemiz var. E, şimdi tabii bu ailelere benim diyeceğim şu olabilir. E, çocuklarınız doğumsal kalp hastalıklığıyla doğmuş olabilir. Bunu önce kabullenmek lazım. Bunu kabullendiğiniz zaman zaten bir takım şeyler çözülüyor. Bu hasta çocukların bir kısmı tamamen düzelmeyecek. Bunu da kabullenmek gerekiyor. Yani bunlar bu şekilde tedavi edilecek. Hastaneye, ara ara hastaneye gelmek zorunda kalacak. En kötüsü senede bir kere hastaneye geliyor. En iyisi senede bir kere hastaneye geliyor. En kötüsü işte daha çok aralıklarla gelmek zorunda kalıyor. Bunları bunları kabullenmesi lazım ailelerin. Bunları kabullendikten sonra hem çocuk açısından hem kendileri açısından birçok şey kolaylaşacaktır. Ve birçok birçok bu tip patolojinin, bozukluğun Düzeltilebileceğini de yani bilsinler. Aa, elbette belirli bir risk oranında. Yani belirli bir e, ölüm riski içeriyor bunlar. Çünkü bir açık kalp ameliyatı gerekiyor birçoğuna ve maalesef bu bir, bir, bir ölüm riski içeriyor bunlar. Bunları kabullendikten sonra e, hayatları çok daha kolaylaşacaktır diye düşünüyorum. E, elbette çocukları sosyal açıdan, okul açısından, aile açısından desteklemek lazım. Ailelerin de birinci görevi tabii ki onları desteklemek. Elbette.
Evet, çok teşekkürler katıldığınız için ve çok güzel bilgiler verdiğiniz için sağ olun.
Bunu söylüyorum. Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için. Sağ olun. Sağ olun.
Evet, bu ayki programımızda da zaman su gibi akıp geçti yine. Çok önemli bir konuyu konuştuk. Çünkü engellilik dediğimiz zaman genellikle gözle görülebilir engellilikleri konuşuyoruz ama aslında o gözle görülenlerin arkasında da neler var ve bizleri nasıl etkiliyor, biraz da onları konuşmak istedik bu programda. Bir sonraki programlarımızda tekrar görüşmek dileğiyle, esen kalın.
Yılda yaklaşık bir milyon hastaya sağlık hizmeti.
yetmiş iki bin cerrahi girişim.
Ve üç bin doğum.
Acil serviste yılda yüz yirmi üç bin hastaya hizmet.
Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi.
Sağlığınızla ilgili her şey için.
Ege'den Sağlık.